Gözlerinizi kapatın ve 1200'lü yılları hayal edin. Avrupa, tarihçilerin karanlık çağ dediği bir dönemin içindeyken, doğuda Abbasilerin başkenti Bağdat'ta pırıl pırıl bir güneş parlıyordu. Bu güneşin adı Beytül Hikme'ydi. Yani Bilgelik Evi. Burası sadece bir kütüphane değil, dünyanın dört bir yanından gelen alimlerin, düşünürlerin buluştuğu, bilimin kalbinin attığı devasa bir akademiydi. Antik Yunan'dan Hindistan'a kadar uzanan coğrafyalardaki en değerli eserler burada Arapçaya çevriliyordu. El-Harizmi gibi matematik dehaları cebiri geliştiriyor, İbn Sina gibi hekimler tıbbın sınırlarını zorluyor, astronomlar gökyüzünün sırlarını aralıyordu. Kısacası Bağdat, tüm dünyanın ilim başkentiydi. Ama bu altın çağ korkunç bir felaketle sona erecekti. 1208 yılında Hülagühan komutasındaki Moğol ordusu Bağdat kapılarına dayandı. Şehir düştü ve tarihin gördüğü en büyük katliamlardan ve kültürel yıkımlardan biri yaşandı. Sokaklar kan gölüne dönerken Moğollar o eşsiz Beytül Hikme'yi de hedef aldı. Milyonlarca el yazması, yüzlerce yıllık birikim, o paha biçilmez eserler, hepsi Dicle Nehri'ne atıldı. Rivayet odur ki Dicle Nehri günlerce kan kırmızısı aktı. Ama daha sonra nehre atılan kitapların mürekkebi yüzünden haftalarca simsiyah aktığı söylenir. Düşünebiliyor musunuz? Bir nehir mürekkepten kararıyor. Bu sadece bir şehrin değil, insanlığın ortak hafızasının, bilimsel birikiminin de yok oluşuydu. O gün Dicle'de boğulan sadece kitaplar değildi, aynı zamanda bir medeniyetin geleceğiydi. Bu acı olay bize şunu gösteriyor. Tarih boyunca ne zaman kitaba, ilme ve bilgiye değer verdiysek yükseldik, ne zaman ondan uzaklaştıysak, onu koruyamadıysak yıkıldık. Beytül Hikme'nin hikayesi bize geçmişten gelen acı ama bir o kadar da önemli bir derstir. Bu dersi unutmamak dileğiyle videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Yeni bir tarih yolculuğunda görüşmek üzere.